Bugün maalesef ailece bir kutuplaştırmaya ve ötekileştirmeye maruz kaldık. Datça'da tatildeyiz ve genelde bu koya gelmeyi tercih ediyoruz. Buraya da çok fazla insan gelmiyor. Genelde yatla ya da tekneyle geliyor gelenler. Yine tekneyle gelen birileri vardı ve denizin ortasında tekneden bir hanımefendi atladı. Kıyıya doğru yüzmeye başladı. O sırada da ben kızımla kıyıda oyun oynuyordum.
Kıyıda değil, denizde.
Hanımefendi yolun yarısında yardım edin diye bağırmaya başladı. Tekneden atlayan kimse olmadı. Ben de kızımı kıyıda bırakıp gittim, hanımefendiyi aldım, kıyıya getirdim. Eşimden de bir bardak su getirmesini rica ettim. Eşim suyu getirdi. Hanımefendi suyu içti. İlk cümlesi şu oldu. Sen neden böyle giyiniyorsun? Arkadaşlar teşekkür etmedi. Ki bunu çok net söylüyorum. Teşekkür beklediğimden falan değil, etmeyebilirdi. Hiç önemli değil. Benim onu denizden çıkartıp kıyıya getirmem falan işin en önemsiz kısmı. Bizim için önemli olan kısmı eşim suyu getirdikten sonra eşime sorduğu soru. Sen neden böyle giyiniyorsun? Benim eşim tesettürlü ve haşemaylaydı. Eşim niye ki dedi. Bunun üstüne hanımefendi bana döndü ve sen neden bu kızı böyle giydiriyorsun diye bir tepki koydu. Zaten niyetini anladık. Ben de direkt şu cevabı verdim. Eşim ne giymek isterse onu giyer. Onun kendi tercihi, her ne yaparsa da ben ona saygı duyarım dedim. Bunun üstüne eşime tekrar döndü. Sen nasıl böyle rahat ediyorsun dedi. Gayet rahatım dedi eşim. Bu benim tercihim ve böyle giyinmek istiyorum. Böyle de giyineceğim şeklinde bir cevap verdim. Hemen ardından bence çok daha ağır bir soru sordu. Başını da mı açmayacaksın peki dedi. Eşim de hayır açmayacağım. Böyle giyinmek istiyorum ve böyle giyineceğim dedi. Üstüne bir de şöyle bir şey söyledi. Bak ben açığım, mayoluyum. Kimse bana bakmaz ama herkes sana böyleyken bakar. Biz cevabını verdik. Ondan sonra küçük kızımla ilgili bir şeyler oldu. Ona da cevabını verdik. Hanımefendiye her türlü çok keskin ve net cevaplar verdik ki bu arada hanımefendi ağzı, yani denizden aldığım için haliyle hissediyor insan, çok feci bir şekilde alkol kokuyordu. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen öğleye doğru. Biz hanımefendiye düşman değiliz. Tıpkı içkiyi içene düşman olmadığımız gibi. Biz içkiye düşmanız ve bu hanımefendinin düşüncelerine düşmanız. Allah hidayet versin. İnşallah bu düşünceleri değişir. Fakat biz bu ülkeyi nasıl daha fazla geliştirebiliriz? Neler yapabiliriz? İlim anlamında, bilim anlamında, teknoloji anlamında neler yapabiliriz? Bunları konuşmak yerine maalesef hala dini inançları yüzünden Tesettürlü olan insanların giyimlerini konuşuyoruz. Bizi sizin çıplaklığınız ilgilendirmiyor. Bizi nasıl giyindiğiniz ilgilendirmiyor. Dönüp bakmıyoruz bile. Fakat siz neden inançlarımız sebebiyle tercih ettiğimiz giysi biçimlerine ya da inançlarımız sebebiyle tercihte bulunduğumuz davranışlarımıza karışıyorsunuz? Sizi ne ilgilendiriyor? Net söyleyeyim, sizi hiç ilgilendirmiyor. Eğer yine bu şekilde herhangi bir şeyle karşılaşırsak yine çok net bir şekilde cevap vereceğiz. Fakat bu net cevabı verebilmek için, hadi bu bugün bizim başımıza geldi, hamdolsun bilgi sahibiydik ki cevap verebildik. Peki ya bilgi sahibi olmayanlar? Arkadaşlar, o yüzden daha çok okuyacağız. Daha çok ilim yolunda vakit harcayacağız. Teknolojiye daha fazla vakit ayıracağız. Sosyal medyada daha çok olacağız. Her şeyde daha fazla olmalıyız. Yazılım alanında daha ileri gitmeliyiz. Daha fazla kitap okumalıyız. Daha fazla kitap yazmalıyız. Daha fazla fen ya da biyoloji ya da her neyse ya da kimya neyse her alanda ileride olmalıyız. Çünkü biz ileride olmazsak bizi yiyecek bir güruh var maalesef. Önceden, yani eskiden eğitimin önünde de bazı engeller vardı fakat öyle bir şey yok şimdi. Herkes her istediğini yapabiliyor, her istediği yerde okuyabiliyor. İmkanı ölçüsünde. Fakat imkan olmasa dahi arkadaşlar bu ülkede kütüphaneler var. Her şeyi okuyabiliriz, her zaman çalışabiliriz, her şeyi yapabiliriz. Sizlerden ricam, özellikle beni takip edenler, bizi izleyenler, bizim düşüncemizde olanlar. Ne olur daha çok okuyun, daha çok bilgi sahibi olun. Yoksa biz bir şeyleri kaybedersek inanın bize hiç acımayacaklar. Bugün biz bunu gördük, bunu anladık çok net bir şekilde. Fakat buradan işte o bize acımayacak olanlara da birkaç cümle söylemek istiyorum. Biz eğilip bükülmeyeceğiz hiçbir zaman. Hiçbir zaman sizin karşınızda artık kısık sesler olmayacağız. Net olacağız. Keskin olacağız. Düşüncelerimizi çok net ve güzel ifadelerle anlatacağız. Eğer biz bugün o hanımefendiye çok net, çok bilgili ve kibar bir şekilde cevap vermeseydik, kim bilir neler söyleyecekti ya da neler yapacaktı. Ya da bizi hakir görmeye çalışmak için zaten böyle üstten tepeden olan bir bakışı vardı. Fakat hamdolsun hepsini engelledik. Ne söylüyorsa cevap verdik. Ve çok nettik. O kadar nettik ki ona hiç boşluk bırakmadık. Yani hani yılan böyle sokacak delik arar ya, o deliği bırakmadık arkadaşlar. Sizler de etrafınızdakilere bırakmayın. Eğer bırakmazsanız biz daha ileri gidebiliriz.
Dini düşüncelerimizi, dini özgürlüğümüzü daha rahat yaşayabiliriz. Söylediğim gibi onların çıplaklığı bizi asla ilgilendirmiyor. Dönüp bakmıyoruz bile. Biz onların hiçbir şeyine ses etmezken kendi değerlerimize de ses ettirmeyeceğiz ve sesimiz her zaman yüksek çıkacak. Özellikle hanımefendilerin tesettürlü, kapalı olmasının, başlarını kapatmasının fikirlerini, düşüncelerini, üretimlerini, hayata bakış açılarını da kapattığını düşünüyorlar. Halbuki öyle değil. Buradan eğer izleyecek olurlarsa onlara da sesleniyorum. Tam tersi. İnanın sizden çok daha fazla şey biliyor bu insanlar. Sizden daha bilgililer, sizden daha kültürlüler, sizden daha eğitimliler. Yani biz kısık sesleriz diye bir şiir var ama artık sesimiz kısık çıkmayacak. Bunu bilin istiyoruz. Çünkü biz her yerde olacağız. Bu ülkede her köşede var olmaya devam edeceğiz. Her zaman ileride olmaya devam edeceğiz. İleride, öncü, her üretimde, her teknolojide var olmaya devam edeceğiz. İsteseniz de istemeseniz de bu böyle olacak. Bugün bunu biz yaşadık, yarın başka arkadaşlarımız yaşayabilir. Hepinize tavsiyem şu: asla kendinizden ödün vermeyin. Çok net olun, çok keskin olun. Çünkü biz anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen bir peygamberin ümmetiyiz ve onun gerekliliği neyse onu yapmalıyız. Bize bu ayrımcılığı yapan insanlara söylüyorum, biz ayrılıklarımızda da güzeliriz. Çünkü bizim dinimiz bize, sizin dininiz size. Bu bizi hiç alakadar etmiyor sizin dininiz. Ama bizim dinimize saygı gösterin çünkü bizler sizlere her zaman saygı gösteriyoruz. Tek beklentimiz bu. Ve son olarak arkadaşlar sizlere şunu söylemek istiyorum. Eğilmeyin, bükülmeyin ve sesiniz kısık çıkmasın. Çok net olun. Hasılı, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan buyurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.